خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mukaddes Hz. Abbas Aleyhisselam Türbesi 7. Mukaddes Müdafaa Fetvası kutlama etkinliklerini tamamladı. 2 gün süren etkinliklerde araştırma oturumları, çalıştaylar, şiir okumaları ve konuşmaların yanı sıra şehit aileleri ödüllendirildi ve önemli bir belgesel ansiklopedisinin duyurusu yapıldı. İslam ümmetinin sağlam kalesi Yüce Dini Merciyet sloganıyla düzenlenen etkinliğe Irak içinden ve yurt dışından önemli şahsiyetler ve heyetler katılım gösterdi.
لهذه النسخة أنها جمعت أعدادا غفيرة من الباحثين والمشاركين، تنوعت في مفاصلها في بحوثها.
Bu yıl düzenlenen etkinlik çok sayıda önemli araştırmacı ve katılımcıyı bir araya getirmesidir. Araştırmalar ve ayrıntılarıyla ilgili sunumlar yapılmıştır. Bu etkinliklerin en önemli amacı ise fetvanın sahibine, fetvaya ve isimlerini bu fetvaya ve sahiplerine bağlayarak bu randevuya katılma şansı elde edenlere vefanın gösterilmesidir.
ارتبط اسمه بالفتوى وصاحبها.
Bugün Mukaddes Hazreti Abbas Aleyhisselam Türbesi'nde şehitlerin ve gazilerin isimlerinin belgelendiği çok önemli bir ansiklopedi yayınladık.
اليوم صدرنا في العتبة العباسية المقدسة أهم موسوعة تخص ضحايا وشهداء سبايكر.
Anma etkinliği Yüce Dini Merciyetin Necef'te ilan ettiği fetvanın başlattığı zaferin coşkusu için yapılan en önemli kutlamalardan biri. Etkinlikte Iraklıların fetvaya icabet etmesiyle birlikte ülkenin topraklarının ve kutsallarının korunması ve bunun için yaptıkları fedakarlıklara ışık tutuldu. Hz. Abbas Aleyhisselam Türbesi Irak tarihindeki bu önemli olayı hatırlatmak için yıllık olarak kutlamaya gösterdiği özeni her yıl arttırıyor.